İyi günlerde oturun. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür
Rabbim sağlık, sıhhat içerisinde, huzur içerisinde oturmayı nasip eylesin inşallah. Bu da şu tapunuz. Bunlar da anahtarlarınız.
Sağ olun. Çok memnun olduk.
Bizim emeği çok.
Eyvallah.
Sağ olun,
Çok,
Hepsine teşekkürler.
var olun.
çok, teşekkür
İyi ki varsınız.
Allah'a emanet.
İyi ki bizimlesiniz.
Çok teşekkür Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok naziksiniz.
Sağ olun.
Siz ağzımızı tatlandırdınız.
Teşekkür ederim.
Sizin de ağzınız tatlı olsun. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Tamam. Hacı Baba Allah rahmet eylesin. Nasip değilmiş demek ki.
Evet.
Rabbim sizlere sağlıkla, huzurla oturmak nasip etsin.
Allah razı olsun.
Hayırlı günlerde oturmak nasip etsin.
Allah razı olsun.
Hayrını görün.
Allah razı olsun.
Belediyeye olan vatandaşımızın güveni ve bugünlere kadar geldi ve bugün geldiğimiz noktada üç yüz otuz altı konutun hepsi tamamlandı. Anahtarları hak sahiplerine teslim ediliyor ve artık içinde insanlar oturmaya başlayacaklar. Bu yuvalarda huzur içerisinde oturmak nasip olsun. Bir yanda gecekondu şartları, imarsız yapılar, imarsız yapıların olduğu çevre şartları, hoş olmayan çevre şartları, parkı yok, yeşil alanı yok, sosyal donatıları yok. Ama bundan sonrasında Allah nasip ederse etaplar halinde devam edecek bu kentsel dönüşüm çalışmalarıyla birlikte hem sosyal donatıları hem çevre şartları, parkları, oyun alanlarıyla daha güzel bir Kocasinan'ı inşa etmeye devam edeceğiz. Yunus Emre bölgesindeki bu kentsel dönüşüm tabii ki sadece buranın özelinde değil, diğer taraflardaki kentsel dönüşümlerde benzer çalışmalar aynı şekilde Yeni Doğan Ziya Gökalp bölgesinde, Seyrani'de, Ahevran'da, Uğurevler'de aynı hızda devam ediyor. Bütün kentsel dönüşüm bölgelerimizle birlikte Kocasinan'ımızı yenilemek, yeniden bir Kocasinan inşa etme noktasındaki kararlılığımız aynı ilk günkü şevkle, heyecanla devam ediyor. Tüm emeklerin karşılığını bugün burada insanların gözlerinin içerisindeki mutluluk, insanların duaları bütün emeklerin karşılığını bizlere vermiş oldu ve biz de bundan sonra inşallah yeni etapların, yeni bölgelerin, yeni kentsel dönüşüm alanlarının çalışmalarıyla birlikte Kocasinan'ımıza, Kayseri'mize yakışır bir şehir kurma noktasındaki çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hiç hayal edemiyordum. Eskiki haline bakıyorum, şimdiki haline bakıyorum. Allah razı olsun bütün emeğe geçenlerden, başta başkanımız olmak üzere bütün emeğe geçen arkadaşlarımıza Allah razı olsun, teşekkür ederim. Gecekonduda e, benim evimde mesela çatı yoktu, akıyordu üstü. Yani perperişandık. Allah razı olsun başkanımızdan ve emeğe geçenlerden.
Benim burada evim vardı, gecekondu. Kentsel dönüşüme verdik. Sağ olsun başkanımın sayesinde bu mutlu güne kavuştuk. Allah onun da gönlünün açık eylesin. Onun da gönlünün muradını versin.
Evi çok beğendim ben. Hani bu tarafa gelmeyecektim ya, şimdi geleceğim.
Şu anda ilk defa aldığımız için mutluyuz.
Yeniden doğdum diyebilirim.
Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza, milletimize.
Şimdi herkese hayırlı olsun. Yeniden doğdum diyebilirim. Hayallerin ötesinde diyebilirim.
Cenab-ı Allah herkese böyle bir şeyler nasip etsin.
İşte çok sevinçliyim, mutluyum. Cenab-ı Allah sebep olanların hepsinden razı olsun. Evet, sağ olsun. Özellikle başkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum.
Aldım, aldım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun belediyemizden ve başkanlarımızdan. Yolumuz yoğdu, çamurudu, efendime söyleyeyim, toprak düştü. yirmi, yirmi altı sene vaktimizi doldurduk yani. Efendim kente dönüşüm her zaman için vatandaşın yararına. Aklı olan, kafası çalışan, yetenekli insanlar bunu yararı olduğunu bilir. Benim evim iyiydi gece ya toprak uçacak arkadaş. Allah bir deprem verse Allah vermesin kimseye de. Çöker tepesine altında kalın. Şu mesela ne güzel tertemiz her taraf yapılıyor, pırıl pırıl olmuş.
Aşağı yukarı yedi sekiz sene falan oturduk. Ee, olumsuzluk çoktu. Bir gün elektriği olmaz, bir gün suyu olmaz, bir gün kanalı patlar. Ee, çevre düzenlemesi açısından da sıkıntıları vardı. Başkanımız sağ olsun güzel bir hizmet oldu. Ee, teşekkür ediyoruz. Hizmetinin devamını da bekleriz inşallah.
Yalnız bizleri gelip burada ikna etmeleri, bizim çıkarlarımız için olanları, her şeyi adamlar izah ettiler. Biz de hakikaten doğru olduğunu öğrendik, verdik yani. Sağ olsunlar yani.
Memnunum. Allah razı olsun belediyemizde yani. Ha şimdi kooperatif ona verdik. on sekiz sene bekledik. Yapmadılar. Ha şimdi belediyemiz geldi. Mesela Allah razı olsun. Bir hafta çıktı.
Özellikle Ahmet Çolakbayrakdar Başkanıma e, çok uğraşlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun belediye başkanımız gerçek yani çok güzel evler falan yapmış. Yani çok hoşuma gitti. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin.
Allah razı olsun. Evimiz çok güzel. Yaptırdığı için çok güzel. Allah ömür versin. Allah başımızdan eksik etmesin. Kazadan beladan korusun.
Çok mutluyum. Teşekkür ederiz herkese.
Güzel kardeşim. Gecekondudan kurtulduk.